Merhaba on dokuz T V izleyicileri, Ahenk programına hoş geldiniz. Bugün Köln'de Keupstrasse'ye gidip burada yaşayan Türklere birbirinden değişik sorular soracağız. Baldız kimdir?
Baldız kimdi? Kardeşimin hanımının kardeşine denir. Benim misalimde mesela benim kardeşimin, bir dakika baldız, bir dakika baldız neydi? Kardeşi olmuyor muydu? Karşıdakinin, karşıdakinin hanımının kardeşi.
Evet.
Tamam, onu anlatamadım. Hayır, biliyorum da onu anlatamadım. He.
İnsan takı.
Elti melti sorma bana. Ben onlara da hiç giremem.
Tamam.
Bilmiyorum. Baldız kime denir? Ee, evlendiği hanımının kardeşine denir.
Kız kardeşine.
Yani.
Kayınço kime denir?
Kayınço da kardeş, yani evlendiği kişinin abisinin, yok, evlendiği kişinin hanımının kardeşine denir, erkek kardeşine.
Görümce kime denir?
Güzel bir soru. Görümce hep duyuyoruz ailemizden, görümce, görümce, görümce ama
Bayağı aşinayız ama günlük hayatta kullanınca.
evet, kendi görümcelerimizden, kendi akrabalarımızdan biliyoruz ama şöyle söyleyeceğim ben,
Mesela ailenize görümce var mı? Gö-
muhakkak her ailede görümce vardır da görümce tam olarak yani ben de açıklayamayacağım. Tamam olur.
Mesela kim olabilir? Aklınıza ilk gelen şey ne mesela?
Görümce, örneğin annemin, mesela evliyim ben, benim annemle karşı tarafın yani kayınvalidemin dünür mü oluyordu?
Onlar dünür.
Hmm. Benim kız kardeşim kime oluyor? Ha, benim kız kardeşim kendi eşime görümce oluyor değil mi? Ha doğru ya, doğru ya.
Yani eş.
Doğru ya.
Son olarak da elti kime denir? İçeriden tüyolar geliyor.
Evet, iki, iki, <laughs> iki erkek kardeşinin eşleri oluyormuş.
E, baldız kime denir?
Eşimin kardeşine, kız kardeşine. Görümce, e, ya çok kötü yakaladın ha. Görümce, Evet abi gel gel. Görümce kime denirdi? Hanımın bacısına değil.
Şey,
Bacısına.
Kayınço kime denir?
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Elti kime denir? Var mı cevap?
iki bacanağın evlendikleri şeye. Karı, karı, bayanlara.
İki ba- hanımlar birbirine elti der. Kayınço kime denir?
Hanımın kardeşine.
Baldız kime denir?
Hanımın kız kardeşine. Görümce hanımın iki iki bacıya görümce denir. İki bacı alıyorlar ya, görümce oluyor.
Doğruydu değil mi reji? Dur.
Bacının kardeşleri alıyorlar ya.
Görümce ne oluyor biliyor musun abi?
Erkeğin bacısı.
Benim kız kardeşim karımın görümcesi oluyor.
Ha, damadın kız kardeşi eşinin görümcesi birbiri. Evet. O zaman son olarak şey diyoruz. Elti kime denir?
Elti kime denir? <laughs> Elti gelsene bu şey. Önce söylediğim soru. Bak daha önce söyledim.
Elti ile görümce karışı sadece.
Evet, karıştırdı doğru.
Kayınço kime denir?
Kayınço e, eşinin kardeşine.
Baldız?
Baldız kız kardeşine.
Görümce?
Görümce e, abla. Ya benim e, mesela eşimin e, benim ablam eşimin şeyi olmuyor mu? Öyle bir şeydi işte.
Elti kime denir?
Elti. Güzel bir soru. El- benim e, şey elti ablam oluyor gene.
Olmuyor mu?
Kayınço kime denir?
Eşinizin kardeşine.
Baldız?
Eşinizin kız kardeşine denir.
Görümce?
Bak şimdi evli olmadığım için.
Bu işte. <laughs> Elti kime denir? Son soru. Elti.
Elti de nasıl ki erkekler bacanak diyorsa iki erkek kardeşin hanımı birbirine elti der.
Kayınço kime denir?
Kayınço mu? Eşimin kardeşine.
Baldız?
Baldız eşimin kız kardeşi.
Tüyo geliyor yandan.
Evet, yardım ediyor.
Senin ismin ne?
Denizcan.
Denizcan Utangaç. Görümce kime denir?
Benim kız kardeşim olursa eşimin.
Elti kime denir?
Elti de, elti de zorlanıyorum şimdi. Elti.
Tüyo geliyor. Alabiliriz. Elti kime denir?
İki kardeş karısı elti olur.
Ha, iki kardeş.
Doğru.
Eşinin kardeşine denilir. Erkek kardeşi.
Evet. E, baldız kime denir?
Baldız da eşinin kız kardeşine denilir. Ee, erkek eşinin kız kardeşine denilir. Benim eşimle benim kardeşim görümcedir mesela.
Kız kardeş.
Kız kardeşim görümcedir.
Evet.
Eltim ne oluyor? Evet. Şimdi elti bence bir saniye.
Aklınıza gelen mantık yürütelim be.
Benim eltim. Annem kime eltim diyordu ya? Elti bence dur bakalım atalım tutacak mı acaba? Yani bayanın yok o görümceydi.
Erkek kardeşim var mı?
Ha.
Erkek kardeşin eşi de var mı?
Gelinin değil de bir ailenin iki gelini elti oluyor.
Senin? Heh. Evet. Eşinizin erkek kardeşi.
Baldız eşimin şeyi. Kız kardeşi.
Görümce. Sizin eşiniz var değil mi?
Evet var.
Eşinizle bağlantılı. Bu tüyoyu vereyim.
Arkadaşı mı?
Eşinizle kız kardeşiniz arasındaki akraba bağı görümcelik.
E, iyi o zaman.
Re- Şu anda, şu anda, şu an, şu anda ailede görümce olduğunu tespit ettik. <laughs> Önceden bilinmiyordu, gizliydi ama biz görümceyi araştırdık, bulduk sizler için. Görümceyi bulduk. Aile ama görümceyle bitmiyor. Ailede elti de olabilir. Eltiler var mı ailede? Elti ne olur? Erkek kardeşin var mı abi?
Var.
Eşi var mı?
Onun mu?
Aha.
Var.
Var. Senin eşinle erkek kardeşin eşi arasındaki bağ ne oluyor?
Ne oluyor?
Elti. Evet, şok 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 görümceden sonra eltiyi de bulduk. Ahenk programında akraba bağlarını keşfetmeye devam edeceğiz.
Bulmak istediğin başka akraban falan varsa
Yok abi.
Re-
Kayınço kime denir? Mesela ablamın eşisine. Ablamın eşi bana kayınço diyor. Baldız eşimin kız kardeşine veya ablasına.
Bunlar tabii baldız, kayınço falan bunları biliyoruz ama görümce kime denir?
Görümce kime denir? Ee, abimin hanımına.
Hayır.
Yanlış mı?
Hayır. Görümce kim oluyor? Atıyorum biz evli olursak senin kız kardeşin benim görümcem oluyor.
Şimdi bir tık daha zorlaştıralım. Bu ama son tık. <laughs> Elti kime denir?
Onu o bilemez. Ben em, mesela senin abisinin karısıyla ben elti oluyoruz. Yani
Doğru cevap.
Hanımefendiye denir.
Zannetmiyorum. Kayınço çünkü siz biliyorsunuz galiba.
Biliyorum tabii ki. Kayınço mesela beyefendinin eşinin erkek kardeşine denir. Baldız da beyefendinin eşinin kız kardeşine.
Görümce kime denir?
Elti görümce anlaşamaz ki abi. İki gelin olmuyor mu abi?
Hayır.
Hayır.
Gelin oluyor. Görümce benim eşimin kız kardeşi oluyor. Kimdir? Ee, mesela benim eşimin abisinin eşi, biz ikimiz elti oluyoruz.
Abisinin eşi, elti. Evet doğru. İki kardeşin eşleri. Bugünlük de Ahenk programının sonuna geldik. Başka bir gün, başka bir yerde, başka sorularla görüşmek üzere.